Merhaba arkadaşlar. Farklı Bakış'ın ilk konuğu Hakan Gençdoğmuş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Özlemişiz.
Hakan Hocam cidden akademik birikimine fazlasıyla güvendiğim, matematik ve geometri alanında hani e, bir sıkıntım olduğunda ya da bir şey sormam gerektiğinde, bir kaynağın hocam bu nasıl diye bir hani analizini istediğimde ilk başvurduğum isimlerden bir tanesidir. O yüzden hem Hakan Hoca'yı sizinle tanıştırmak istedim, hem de gündemi bir değerlendirelim. Yani gündem tabii ülkenin iktisadi ve siyasi gündemi değil. <laughs> Yani Y K S gündemiyle ilgili biraz konuşalım istedim. Şimdi arkadaşlar bu seride ya benim bakış açımı üç aşağı beş yukarı hepiniz biliyorsunuz. Yıllardır takip ediyorsunuz. Ama mesela öğretmenlerin bakış açıları farklıdır. Ben olabildiğince sizi farklı öğretmenlerle bu ekranlarda bir araya getirmek istiyorum. Onların bakış açısıyla da en azından hem kendi dersleri konusunda hem genel olarak T Y T ve A Y T konusunda yani bir vizyon geliştirelim istiyorum. Beraber bunu yapabilelim istiyorum. O yüzden de bu seriye başlıyorum ve ilk olarak da Hakan Hoca'yı çağırmaya uygun gördüm. O da sağ olsun kırmadı, geldi. Sevgili Hakan Hocam, öncelikle nasıl gidiyor hayat? Y K S gündemi sence nasıl? Ne düşünüyorsun bu konularda? Biraz öyle başlayalım.
Önce yine teşekkür edeyim. Özlemişim seni. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Bilmukabele.
Şimdi Y K S süreci tabii bir on birinci sınıfları ele alayım ilk önce. Zaten on birinci sınıflar on ikiye geçtiği için. Şimdi bunların ikinci dönemi var. Bir online eğitimde ne kadar dolu, ne kadar boş geçti. Bir kere o boşluk var. on ikiye geçtik. on ikide çoğu okul açmadı. Özel okullar açtı. Özel öğretim kursları açtı. Dolayısıyla burada T Y T A Y T sürecinde benim merak ettiğim soru acaba A Y T konuları elenecek mi, elenmeyecek mi? Ya bu noktada ben kendi öğrencilerimle çalışırken T Y T ağırlıklı gitmelerini istiyorum. Her iki, e, kulvarda da. Bütün derslerde daha doğrusu. Ya onu merak ediyorum.
Hani bir açıklama yapılana kadar en azından elimizde bir dokuz on var değil mi?
Evet, açıklama yapmalarında evet, evet, evet.
Bir T Y T var.
E, devlet erkanı açıkladığı zaman biz, e, yola devam ederiz. Onun için yani ben bunu söyledim diye hep T Y T çalışacağız diye bir şey yok. Ama benim kanımca T Y T ağırlıklı gitmenizde yarar var. E, onun dışında
Peki nasıl hocam? Şimdi T Y T ağırlıklı derken
yani dokuz on konuları zaten şu anda T Y T
ne yapacağız yani? Hani şimdi bu çocuklar mesela bizim kanalı takip eden benim birçok öğrencim altı Temmuz'da çalışmaya başladık biz. Ve ben dedim ki mesela Kasım ayının ortasına kadar hani T Y T konuları bitmiş olsun.
Hı hı. Ya Kasım ayı zaten şu anda T Y T'deler. Şimdi Kasım ayına kadar bir süreç var.
Evet.
A Y T'ye geçenler için aslında biraz o, e, şeyi yavaşlatmaları lazım. Ha, iyi öğrenci olursa başlasın T Y T'de, A Y T'de, sonuçta o riski ortadan kaldırır.
Peki hani şöyle bir kaygı var bazı öğrencilerde. Diyorlar ki hocam yani biz şimdi tamam T Y T'yi ben bitirdim. Bir sürü deneme çözdüm. Oturayım şimdi A Y T çalışayım ama ya bu konular dahil olmazsa korkusu var.
Ya bence o
Ben, ben de diyorum ki yani ya çalışan hiçbir zaman kaybetmez. Yani A Y T çalışmanın T Y T'ye bir katkısı olur mu hocam sizce?
Kesinlikle olur zaten. Yani A Y T konularının içinde T Y T konuları bilgileri de mevcut. Dolayısıyla o bir kayıp değil. Aksine geometri hiç kayıp değil. Çünkü A Y T konularında atıyorum çemberin analitiği var. Onu kullanma, onu çözmesi için zaten genel üçgen, dörtgen çemberlerini bilmeleri lazım. Dolayısıyla orada yine bir kayıp değil aslında orada. Yine A Y T çalışanlar için, bitirenler için devam etmelerinde bir sakınca yok ama yine çok hızlı gitmesinler. Bir kararı beklesinler.
Peki hocam, şimdi ben bu konuda zaten görüşlerimi öğrencilerimle paylaşıyorum. Onlara e, kendi düşüncelerimi aktarıyorum ama size şunu sormak istiyorum. T Y T ile devam etsinler.
Hı hı.
Ya konuyu bitiren öğrenci ne yapsın T Y T ile ilgili? Yani deneme mi çözsün, alan denemesi mi önerirsin? Yani M E P kitaplarını taramak mı önerirsin? Ne önerirsiniz hocam bu konuda bize?
Şimdi eğer T Y T konuları için en az iki kitap bitirmişlerse kesinlikle alan denemelerine başlasınlar. Ama alan denemelerinde de şunu yapsınlar. Analizi yapsınlar. Alan denemelerini yaptıktan sonra atıyorum kırk soru var alan denemelerinde on tane yapamadıkları soru için her konu başlığında kendilerine ceza versinler atıyorum. Hız problemlerini yapamadılar. Demek ki orada bir eksik var. İşlem hatası dahil olsa bile gitsinler onunla ilgili on tane soru çözsünler. Bu soru çözümü M E P'ten alabilirler. Eski sorulardan alabilirler veya yeni bir kaynak kitaptan alabilirler. Ama muhakkak bittikten sonra alan denemeleri şart.
Ha.
Ve sırf alan denemeleriyle gitsinler ondan sonra.
Aynen. Şimdi farklı bakış dememin sebebi bu. Şimdi Hakan Hoca diyor ki mesela iki bit soru bankası bitirdikten sonra ben ne diyorum? Bir soru bankası diyorum. Şimdi burada bir tane doğru yok. İlla ki benim söylediğim doğru. Hakan Bakış bu işte arkadaşlar. Farklı bakış dediğim şey bu. Hakan Hoca böyle diyor. Yani mesleki tecrübe olarak o da hani benimle neredeyse aynı mesleki tecrübeye sahip. Aynı. Kaç yıl oldu hocam?
yirmi beş yıl oldu. Ben bu arada kendimi de tanıtayım bilmeyenler için.
Evet.
Önce ben Milli Eğitim'de kısa bir iki yılım var. Daha sonra yirmi yıl dershanede bölüm başkanlığı, kitap yazarlığı, dergi yazarlığı. Tekrar Milli Eğitim'e dönüş var. E şu anda da yine bir kitapla uğraşıyorum. Geometride Yeni Nesil dediğimiz kitapla. Bu arada o yeni nesili de yine açıklayayım size.
Ha.
Yeni nesil geometri veya matematik için
Şimdi önce şeyi bir halledelim hocam. Yeni nesil öyle geçelim. Yani bir tanıt, tanıtmayı bir bitirelim.
tamamdır. Tamam.
Bir kanalımızdan bahsedelim.
yirmi beş yıl bittikten sonra, yirmi yıl bittikten sonra tekrar Milli Eğitim'e döndüm.
Yani
Sonra Bekir Hocam'la tanıştım. <laughs> Bekir Hocam dedi ki YouTube kanalı açtım.
Bekir Hoca ile tanıştıktan sonra YouTube kanalı açtım.
Ya amacım burada bütün birikimimi sizlerle paylaşmak ki benim kanalımı takip edip geometri sorularının çözümüne baktığınız zaman farkı muhakkak anlayacaksınız. Hatta özellikle dış açıortay konusu vardır ki farklı baktığıma en son testlerde zaten takip edenler bilir. Bence bir izleyin derim. Açıortay yanılmıyorsam ya ikinci ya üçüncü testte onu seyrederseniz farkı anlayacaksınız nasıl yaklaştığımı.
Aynen.
Orada hocam kendi sorularınızı mı çözüyorsunuz kanalda? Bir kitap çözüyor musunuz?
Hayır, kitap çözüyorum.
Hangi kitabı çözüyorsunuz hocam şu anda?
Hmm. Şu anda A Y T Geometri Karekök yayınlarının standart sorular var ama daha sonra yeni nesile geçeceğim ki geometri önce standart sorular, daha sonra yeni nesil sorular. Bir de çok sevdiğim ve yine T Y T Matematik Karekök yayınları yine çıkardı. Bayağı iyi bir kitap. Hatta siz de geçen videoda bahsettiniz.
Evet.
Gerçekten beğeniyorum. Hem eski nesil standart sorular var, hem yeni nesillerle desteklenmiş var. Hem öğretici kitap. Yalnız biraz ortanın üzerinde bir kitap. Birazcık belli seviyeye geldikten sonra çözmenizde yarar var kitabı.
Evet, buradan hani şu, aynen şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar.
O bir de o kitabı çözüyorum.
Ben kanalı ilk kurduğum günden beri hep şunu söylüyorum. Şimdi araştırın. Hani herkes orayı izliyor diye herhangi bir kanalı, ben dahil kendi kanalımı da içine koyarak söylüyorum. Herkes onu izliyor. Arkadaşlar şimdi herkesin yaptığı doğru olmayabilir. Bu yüzden hani YouTube'a yeni girmiş, henüz abone sayısı çok düşük olan gerçekten çok kıymetli, değerli öğretmenler var. Bunları arayıp bulabilirsiniz. Ve hani e, buralardan edineceğiniz çok ciddi tecrübeler, çok ciddi kazanımlar olabilir. Ben e, bu konuda Hakan Hocam'ın kanalını özellikle öneriyorum. Hakan Gençdoğmuş yazarsanız YouTube'a mutlaka çıkacaktır. Kendisine yani bu konuda teşekkür ediyorum. Yani YouTube'a girdiği için pek çok öğrenciyi de ayrıca geometri ve matematik konusunda hani e, farklı bakış açıları kazandıracaktır.
Ben teşekkür ederim.
Buna eminim. Şimdi hocam, e, heh.
Bir de araya girdim aklımdayken hem bu YouTube kanalı ilgili hem de geometri ilgili bir şey söylemem gerekiyor burada.
Hı hı.
Hem farklı bakış açısı olarak. Şimdi geçen bir öğrenci yazmış. Demiş ki hocam şu kadar az aboneniz var. Hatta pardon önce başladı şöyle. Hocam azminizden biraz verebilirsiniz, verebilir misiniz bana demiş. Hayır dedim ben azim falan. O kadar az aboneniz olmasına rağmen iki günde bir video atıyorsunuz. Dedim ki burada bir kişi kalsanız bile sen biz beraber birebir yaparız. Ardından geometriye deneyeyim. Geometride şu hatayı yapıyorsunuz çocuklar. Aslında bunu şey de yapıyor. Sınav da yapıyor. Sınava başladığınız zaman T Y T sınavına veya A Y T sınavına ilk otuz soru nedir? Matematik. Sonra nedir?
Geometri.
Geometri. Şimdi sizin aklınıza şu geliyor. Ben önce matematik çalışacağım, en son on soru geometri. Ama bu değil. Bu şekilde gitmiyor. Geometride e, dokuz, on, on birde geometri size dokuz, on, on bir anlattıktan sonra verilmiyor. dokuzda da var, onda da var, on birde var. Dolayısıyla siz onu kenara ittiriyorsunuz geometriyi on tane soru, dokuz tane soru ve Ocak'ta veya atıyorum Aralık'ta başlıyoruz. Bu iş maalesef Aralık'tan sonra çok zor oluyor.
Çok zor.
Yani çok da iddialı bir şey diyeyim, kendi öğrencilere derim. Şu günden itibaren günde yirmi soru. Hadi Bekir Avşar'ımız var, on beş soru diyelim. Torpil yaptık. <laughs> on beş soru çözün. Sizlerle görüşelim yine. Şubat Mart ayında yedi sekizden aşağı net çıkaramaz, çıkarmazsınız. Ama günlük on beş soruya söz verin bana.
Yani günlük on beş soru ama ilk konudan mı başlayacak bu çocuk?
İlk konudan tarayarak başlayın. Günlük on beş soru çözün. Şubat Mart aylarında belki de erken yedi sekize size garanti ediyorum. Ama bana da söz verin günde on beş tane soru çözeceğim diye.
Şimdi başlasak bu çok önemli bir şey. Yani Hakan Hoca'nın söylediği. Şimdi başlasanız bile diyor, bakın Eylül ayının ortasındayız. Eylül ayının ortasında geometri çalışmaya başlayan bir öğrenci diyor günde on beş soru çözsün. Aralık Ocak gibi diyor.
yedi sekiz net ulaşır ama her gün bunu yapacaksınız.
yedi sekiz net.
Çünkü geometri alışma işi. Yani matematik gibi değil. Şekle alışacaksınız, şekle alışacaksınız. Bunlarla ilgili kaynaklar çok. Eğer e, geometri seviyeniz düşükse sıfır kaynaklardan, biraz üstündeyse yine T Y T'nin işte karekök var vesaire bir sürü yayınlar falan var. Onu tespit edersiniz. En üst seviyedeyse yine buna uygun yayınlar var. Aynı şekilde her öğrenci için en üst seviyede de olsa en alt seviyede de olsa günde on beş soruyla çok iyi hale gelirsiniz.
Ya bu çok önemli çünkü e, hani çalışma programında da işte bakın onları nasıl oluşturduğumu da anlayın. Yani hani kendi kafamdan her şeyi halletmiyorum. Soruyorum, soruşturuyorum. İki gün matematik, bir gün geometri şeklinde. Yani geometriyi en sona bıraktırmadım. Ben dedim ki hani bunu çalışacaksanız öğleye kadar iki blok matematik, mesela pazartesi salı matematik, çarşamba geometri, perşembe cuma matematik, cumartesi geometri olacak şekilde herkese, benim öğrencilerime çizdiğim program bu.
Kesinlikle bırakmayın.
Demek ki doğru yoldayız, yani doğru işler yapıyoruz.
Tabii kesinlikle.
Arkadaşlar çok önemli. Yani yedi sekiz net e, geometriden yapabilmek. Peki hocam hani bu herkes için geçerli mi yoksa belli bir temeli olması lazım mı çocuğun?
E, tabii belli bir sayılardan temelimiz olması lazım.
Ha.
Kareköklü sayılar. Yani ama bu temeli zaten dokuz onda yani almışızdır. Bunlar vardır yani toplama, çıkarma, basit kareköklü hesaplar, oran orantı veya küçük denklem hesaplamaları vardır. Yani geometri çok işlemimiz yok ama yine de bir belli temelimiz tabii ki olması gerekiyor.
Anladım. Peki hocam e, hani çok bu iki bin on yedi Y G S ile hayatımıza giren bir yeni nesil kavramı var.
Hı hı, yeni nesil kavramı var, evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi yeni nesil kavramında bayağı bir öğretmen de e, veryansın yaptı. Yani böyle soru mu olur, resimli soru falan filan ama bence e, öyle değil. Aksine destekliyorum yeni nesil sorularını. Çünkü bize sorulan şu var hocam. E, işte bu matematik ne işimize yarayacak, bilmem ne işimize yarayacak. Alın bakın işte görselde size gösteriyor.
<laughs>
İşte burada işimize yarıyor. Görselde hem biraz okuduğunuzu anlama kabiliyetini geliştiriyor, hem de nerede kullanıcı gösteriyor ama bu noktada şey de var. Hani geçen bir kitabı çözerken e, grafikerlerin bu konuda da dikkat etmeleri lazım. Mavi bir ağaç var. Kırmızı bir deniz var. Orada da hani grafikerler dizgi baskıda, ona da dikkat etmeleri lazım. Çocuğun kafası karışıyor. Bir de yeni nesil e, mavi ağaç.
Niye hocam? Yaratıcılığı geliştirmez mi bu yani?
<laughs> Bir de şey e, yazan öğretmen arkadaşlar da cümlelerini e, çok iyi kur- kurmak zorunda. Onda da biraz Türkçeden destek almak lazım ama yeni nesil sorular aslında eskiyle farkı yok, standart. Eski nesilde ne diyoruz? A B eşittir A C diyoruz geometri için. Yeni nesilde ne diyoruz? A noktasında ağacın altında birisi var.
Diğer iki E B uzaklıkları eşit. İşte siz burada bu ne diyorsunuz? Halbuki aynısı. A B eşit A C kavramı daha soyut. Bakın burada daha somut kavramlar. Bence yeni nesil sorular hep yeni nesil olması lazım. Ama yeni nesili çözerken çözmeden önce de standart sorular, standart bilgilere sahip olmamız gerekiyor.
Peki hani bu sene mesela iki bin yirmi Y K S'den sonra hani yeni nesildi, işte hepsi eskiydi falan, bu tartışmalara ne diyorsunuz? Yani ne yapmak lazım şimdi?
Ya tam tamamen öyle değildi yani. Şekil olarak belki standart sorusu ama bir açı sorusu al- e, hatırlıyorum. Orada da yine ifadelerle anlattı soruyu. Yine o yeni nesil dediğimiz tarzda sadece bilgiler verilip alfa kaç derecedir demedi. Yine orada aslında yeni nesil var, ona tam katılmıyorum. Yarı yarıya ama bu pandemi sınavı diyorum ben buna. Bu normal bir sınav olmadı.
Aynen.
Yani bu sene ve hatta yeni olan K P S S sınavına baktığımızda da yeni nesil ağırlıklı olduğunu görüyoruz.
iki bin yirmi bir, şey iki bin yirmi K P S S diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki e, sayısal çözümleme yeteneğine sahip bir öğrenci. Bayağı yapıyor çocuk yani. Yani matematiğin o ilk on beş sorusunu, işte ne bileyim geometriden de henüz çalışmaya başlamış. yirmi beş civarında net çıkarabiliyor matematikten. Şimdi böyle bir öğrencinin yeni nesil soruyu yapamama ihtimali var mı hocam yani? Mesela diyorlar ki yani ben yapamıyorum diyen öğrenciler var.
yirmi beş soru yapıp da hiç zannetmiyorum. Çünkü yirmi beş soru yapan belli bir e, şeye ulaşmıştır. Ondan sonra onların yapmaları dediğim gibi çok aslında fark yok. Sadece orada kelime anlamlarını bilmeniz lazım.
Ya evet, burada biraz işte sanırım hani e, öğrencinin gözünde bir şeyleri büyütmesi, yani farklı görmeye çalışması, ya işte ben bu tip soruları yapamıyorum gibi algılar.
Evet. Hayır hayır. Hiç farkı yok yani yine. Resimlendirilmiş soru sadece ifade dökülmüş. Dediğim gibi biz A noktasından işte B C tabanında dik deriz. Orada en kısa uzaklık. Zaten anlamı da odur. Onun için yeni nesil soruların olması lazım ki siz de hem Türkçenizi geliştirin hem de o anlamların gerçek anlamını bilin o ifadelerin.
Aynen. Matematik sorularının çözülememesinin Türkçenin iyi olmamasıyla alakası yok, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Öğrencinin biraz.
Özellikle problemler. Problemler de öyle.
Yani önce anlayabilmesi lazım.
Önce anlaması lazım. Yani çözüyoruz. İşte hızı diğerinin üç katı dört saatte dört saatte B'ye gidiyor. Çocuk bakıyor işte B'ye gidiyor. Bak A'dan B'ye gidiyor. O anlamı matematik dilinde zannediyor ki orada formüller falan yapacağım. Halbuki ilgisi yok. Sadece Türkçe.
Anladım. Anladım. Peki hocam iki bin yirmi birde sınava girecek sevgili arkadaşlarımıza, öğrencilerimize birkaç cümleyle seslenmek isteseniz neler söylemek istersiniz?
iki bin yirmi bir tayfaya diyelim.
Buyurun.
Genel olarak çalışmada, e, disiplin önemli arkadaşlar. Yani sizin masaya oturduğunuz zaman ne çalışacağınız belli olması lazım bir. İkincisi günlük üç dört saatten az, az çalışmayın. Üçüncüsü ve bir soru için uğraşın. Mesela biz kanalda çözüyoruz ama işte dördüncü test onuncu soru. Siz pıt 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 yaptınız, yapamadınız. Ha abi bakalım hocaya nasıl çözdünüz değil. Onlarla uğraşın. O sorunun çözümlü örneklerine bakın. Benzerlerine uğraşın. İnanın o bir soruyla uğraşmak Bir saatte uğraşsanız sizin yirmi soru çözmenize bedeldir. Bunu her soruda uygulayın ve e, sabırlı olun. Çünkü meşakkatli bir iş. E, süreç uzun ama inanın buna bu şekilde yavaş yavaş çalıştığınızda veya tabii hızlı çalıştığınızda güzel şeyler olur. Ama sabırlı ve düzenli ve disiplinli çalışın.
Hakan Hoca'nın sabırla sorularınızı cevaplayacağından eminim sevgili arkadaşlar. Ee, o yüzden lütfen Hakan Hoca'nın kanalına abone olun ve soracaklarınız varsa en son attığı videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bunlara mutlaka e, geri dönüş yapacaktır, cevap verecektir.
Kesinlikle.
E, linkini, kanal linkini Hakan Hoca'nın açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Umarım önümüzdeki aylarda tekrar bir araya gelme fırsatımız olur. Gündemdeki değişiklikleri değerlendirme fırsatımız olur.
İnşallah. Evet evet sınavlarla ilgili değişiklikleri veya çocukların hangi noktada olmalarına dair geometri veya matematikte paylaşabiliriz hocam.
Evet. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın gençler.